Amacımız Türkiye ve Türklük düşmanlarına karşı milliyetçi, Turancı, Türkçü, Atatürkçü bütün gençleri tek çatı altında toplamak ve ortak bir ses, ortak bir hareket oluşturmaktır. Türklüğe ve Türkiye yapılan her saldırı ve hareket karşısında milliyetçi Türk gençliğini görecektir. İlkelerimiz: Türk Birliği Teşkilatı ama on ama elli yıl sonra kurulacak olan Büyük Türk Birliği'nin ilk safhasıdır. Teşkilatımız Atatürk ilkelerine sadık ve savunucusudur. Türk Birliği Teşkilatı, Türk Birliği'nin oluşması için her türlü yola başvurmayı, Türklükten gelen haklarından dolayı mübah görür. Vatan ve ırkımıza karşı silahlı saldırı ve savaş durumunda şiddet de dahildir. Türk Birliği Teşkilatı, Türkler arasında din ve mezhep ayrımlarının tamamını reddeder ve inançlara saygılıdır. Türk Birliği Teşkilatı, kapitalizm, komünizm gibi emperyalist Yahudi ürünü ideoloji ve ekonomik sistemlere karşıdır. Türk Birliği Teşkilatı, dünya üzerindeki Yahudi hegemonyasına karşı çıkan tüm ırkların mücadelelerine destekçidir. Türk Birliği Teşkilatı, Türkçüdür ve Türk ırkının üstünlüğüne inanır. Türk Birliği Teşkilatı, Türk ırkının dışındaki ırklara düşman değildir. Aşağılık, bozguncu ırklar hariç. Türk Birliği Teşkilatı, Türk töresi gereği diğer ırkların koruyucusu ve dünyaya düzeninin Türk ırkı sayesinde geleceğine inanır. Türk Birliği Teşkilatı, bugünkü siyasi yapı içinde bulunan hiçbir partinin destekçisi veya uzantısı değildir ve bu partilerin ya kapatılması ya da Türkçü bir çizgiye getirilmesi gerektiğini savunur. Türk Birliği Teşkilatı, Avrupa Birliği, NATO, Birleşmiş Milletler ve benzeri uluslararası Yahudi şebekelerinin kapatılması, Türkiye'deki uzantılarının üstlerinin derhal kapatılması gerektiğini savunur. Türk Birliği Teşkilatı, burjuvazi veya işçi gibi sınıf ayrımlarına kesinlikle karşıdır ve sınıfsız bir toplum amaçlar. Türkçe dışında bir dilin resmi dil olarak kabul edilmesi veya eğitim dili olarak verilmesine karşıdır. Türk Birliği Teşkilatı, Türk töresinin gereği olarak zalimin karşısında mazlumun yanındadır. Solu, sağı yok bu işin. Soyu sopu var bu gidişin. Yarın çok geç olmadan uyan Türk balası, uyan. Solu sağı yok bu işin. Soyu sopu var bu gidişin. Yarın çok geç olmadan uyan Türk balası, uyan.